Türkiye'nin tahıl ambarı Konya'da kış ayında beklenen kar ve yağmurun bir türlü yağmaması üreticilerde verimde azalma kaygısına yol açtı. Sonbahar ve kış aylarındaki kuraklık Konya'daki baraj ve göletlerdeki su miktarında ciddi azalmaya neden oldu. Çiftçiler ise Konya Ovası'nda bitki gelişimi için gerekli olan yağışların Mart, Nisan ve Mayıs ayında gelmesini bekliyor. Konya'nın Türkiye'nin tahıl ambarı olduğunu belirten Konya Ticaret Borsası Başkanı Hüseyin Çevik, bitki gelişimi için ilkbahar aylarındaki yağışların önemli olduğunu söyledi.
Kıraç alanlarımızda Ekim-Kasım'da aldığımız yağışlarla buğdayın topraktan çıkma pozisyonu aşağı yukarı yüzde doksan dört doksan beş civarında çimlendi. Bir sıkıntı gözükmüyor. Bizim buralardaki en önemli ayımız bahar yağışlarıdır. Bahar yağışları da bizim Mart, Nisan, Mayıs ayda alacağımız yağışlar. Bitki gelişiminin bunun, bu aylardaki düşen yağmur miktarına bağlı. Şunu söyleyebilirim. Şu anda su kuraklığı barajlarımızda, yeraltı sularımızda var mı? Var. Ama bitkisel kuraklık var mı dersen bugün itibariyle bitkisel kuraklık yok. Verim kaybı olur mu? Olabilir.
Bölgede arpa ve buğday üretimi yapan çiftçilerse kuraklık tehlikesinin büyüdüğünü ve Türkiye'nin ana gündeminin kuraklık olması gerektiğini belirtti.
Özellikle e, kar yağışının olmaması bölgemizde, İç Anadolu'nun tamamıyla alakalı, olmamasıyla alakalı hem barajlarımızın hem göletlerimizin şu anda boş olmasından dolayı bir tedirginliğimiz var. Özellikle buğday ve arpa ekimi noktasında, yani baharlık mahsulü dediğimiz ekim noktasıyla yeşil mahsul dediğimiz işte mısırdır, pancardır, e, bunun gibi ekimlerde havuçtur, e, bu ekimlerde e, sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyoruz.
Geçimini tarımla sağlayan çiftçiler umutla bahar yağmurlarını bekliyor.
Şu anda ekin körpe olduğu için çıktı. Ekin çıktı yüzüne. Ha ne kadar dayanır? Bir on beş yirmi gün, bir ay daha dayanır. Burada bize bir şu bahar yağmurları, işte Cemileler falan deriz ya biz, biliyor musunuz? Onları bilmiyorum ama Mart dokuzu Cemileler falan, onlara gözümüzü diktik. Eğer onlardan bize biraz bir yağmur gelirse tarladan mahsulümüzü, masrafımızı toparlarız.
Bereketli, güzel, bol bir yağış alır isek hububatlar ta verimi tavan yapar. Ama şu an itibariyle çok riskli bir dönemdeyiz. Yağışa çok ihtiyacımız var.